Evet arkadaşlar, bakın bu 2 euro Finlandiya'nın parası. Arkadaşlar, bunda hata var. Hata olduğu için bakın şurada hata görüyorsunuz. Daha değerli olur arkadaşlar. Normalde hatasız olanı bile 10-20 euro değerinde. Für Deutsch spreche auch Deutsch. Die hat hier Fehlprägungen, deswegen könnte wertvoller sein. Ihr seht hier, das ist die 2 Euro Finnland 2014 Münze. Evet arkadaşlar, bakın bu da 2 euro Hollanda'nın Erasmus parası. Arkadaşlar, bu hatalı, bakın. Şurada hatalarını görüyorsunuz. Bunlar değerli oluyor arkadaşlar. Normalde zaten Erasmus'lar 12 euro civarında. Hatalı olunca daha da değerli oluyor. Görüyorsunuz. Bu Hollanda'nın 2 Euro Erasmus'u. Für Deutschen spreche ich auch Deutsch. Das ist einfach Niederland 2 Euro Erasmus. Die ist wertvoller. Warum? Weil die das Fehlprägung haben. Hier kann man einfach auf dem Mundbereich sehen, die Frau vom Mundbereich. Evet arkadaşlar, bu da Fransa'nın arkadaşlar 2 eurosu. Federasyon diye geçiyor. 2015'in değerli arkadaşlar. Buna ileride daha da değerli olabilir. Hatta hatalı olanlar yüksek fiyatlara girebiliyor. Size göre bunlar kaç olur? Böyle içeriklerimin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, chatlere yorum yapalım.